Evet, ruhun ve nefsin yedişer kademeleri var. Biz sade kademeyi memurlar, işçiler, kaçıncı basamaktasın? Nereye çıktın? Seneye şu basamağa mı çıkacaksın? Hele otur bakalım, şunun bir hesabını yapalım. Ne alacağız, ne vereceğiz? Yok, vereceğiz yok. Ne alacağız? Nasıl televizyonlarda çalış kazan yoksa, kazı kazan varsa, memurda işçide de vereceğiz yok. Ne alacağız? Şu kademeye çıktığımız zaman ne alacağız? Ne alacağızla hayır görülmez. Bunun yanı sıra milletime ne vereceğiz? Bu da zikredilir, bu da hesaba katılır, bu da icra edilirse ayın 15'i değil, 35'ine de yeter aylık. Şimdi 15'ini de getiremiyoruz. Evet. Bu büyük bir noksanlık. Bu nedenle maddi nasıl böyle bir inkişaf arzu ediyorsak, bu yanlış bir şey değil. Vermeyi de hesap etmek şart değil. Sade alma değil. Aldığını vereceksin milletine. Mukayese onu yapacaksın. Ben aldığım kadar verebiliyor muyum? Hayır ondan sonra görülecek. Bereket ondan sonra hissedilecek. Biz sade maddi ölçülerle hesabı yapıyoruz. Bunun bir maneviyat tarafı da vardır demiyoruz. Çünkü Hz. Muhammed'in sözlerini bilmiyoruz ki. Hazret-i Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, siz hastalıklarınıza maddi manevi çareler arayın. İşte işin maneviyatı da bu. Toplanarak yemek yemek. Ailece bir sofranın içinde toplanarak yemek yemek. En azından besmele ile başlamak. Sonunda elhamdülillah bizi bu nimetleri veren Allah'a hamd ederiz, şükrederiz de. Bereket bunların içinde aziz. Sen bakma yapılan propagandaya. İnşallahla maşallahla bir yere varılmazmış. Hazret-i Muhammed bir sefer inşallah demedi de 15 gün vahiy gelmedi. Onlar bilmez ki bunlar.
İnşallahla maşallahla bir yere varılmaz. İnşallah maşallah bir işin yarısı. Bu hareketi arzda yıkılan binalar inşallahsız maşallahsız binalar. Çimentonun yarısı inşaata, yarısı cebe konulan binalar. Vicdanlarında Allah korkusu olmayan kişiler. Bunlar özellikle de devlet binaları yıkılmış. Çoğu devlet binaları. İnşallah, maşallah bir işin %50'si. %50'si de kolları sıvayıp çaba sarf etmek. Gayret göster. Bunların ikisinden hasıl olan neticeyi de Allah'a bağlamak. Kendine mal etmek değil. Allah'a bağlamak, Allah'a dayamak. Bu maddi basamaklar olduğu gibi bizim manevi basamaklarımız da var. Nefsin basamakları emmare, levvame, mülhime, mutmainne, radiye, merziye. Ruhun basamakları kalp, ruh, sır, hafi, ahfa, letaifi nefs, letaifi kül. Ruhun da basamakları var. Nefsin de böyle basamakları var. Allah'a hamdü senalar olsun, halkayı tevhide dahil olan kardeşlerimiz vücutlarına bu teşkilatı kurmuştur. Onlar bilseler de bilmeseler de vücutta bu teşkilat kendini hissettirir. Zikrin berekatı her hareketimizde sezilir ve görülür.